Şampiyonlar kupalarıyla birlikte iki bin dokuz iki bin on sezonu şampiyonu Bursaspor.
Uzaklardan bir ses gelir, Bursasporlular gelir, herkesin aklına bir şeyler gelir, bir şeyler geçer insanın aklından o. Bir şeyler gelir, bir şeyler geçer insanın aklından o.
Son altı yedi sene biz bir jenerasyon burada, yani yaşlısından gencine hem küme düşme üzüntüsünü yaşadı. Birkaç sene sonra toparlayıp şampiyon bitirdik. Yani bu birçok insanın hala hayalinde kalacak bir şey.
Bazen belediye otobüsüne biniyorum. Anneler, babalar, ayakta duramayacak derece hasta, yaşlı, özürlü olanlar, lütfen gençlerimize yer verin diyorum. E gençlerin kulakları uzun değil ya, beni anlıyorlar.
You are my friend, but you are made of bone.
Gençleri sigara içerken görünce <laughs> diyorum, öbü öbü diyorum, bırakacağım inşallah falan diyor. Ben de teşekkür ederim. Bak söz verdin, bu sözünü senin alıyorum ve tarihe mal ediyorum diyorum böyle.
And you have seen me through some trials and tribulations and some tears. Everybody thinks I'm weird.
Sağlık açısından olsun, kaplıca açısından olsun, doğa güzellikleri bakımından olsun, dağ olsun, deniz olsun, bütün manzaraların hepsinin aynı anda kullanıldığı bir mekan olarak, yani Bursa Osmanlı payitahtı hala Osmanlıların baş şehirliğini yapmış bir şehir olarak gözümde hala bir numara.
Not that I'm letting go of you, but I don't know what to do. Skeleton, we are so,
yirmi dakikada dağa çık, yirmi dakikada denize git, eğlenceyse eğlence, yemekse yemek. İlk başta zaten İskender.
and that is all I, that is all I know, and that is all I know.
Biz kaldırım taşlarını seviyoruz Bursa'nın. Kız arkadaşımızla el ele yürüdüğümüz sokakları seviyoruz. Ee, esnaf lokantasında çorba içmeyi, elli kuruşa çay içmeyi, e, maç günü maçtan iki saat önce bütün şehri yürüyerek turlayıp maça gitmeyi seviyoruz.
Şehir takımıyız biz. Bu şehre her şekilde sahip çıkmak zorundayız.
Belli ritüeller vardır bizim taraftarımızda. Mesela mahallede toplanılır. Herkesin kalbi aynı attığı için ortam da farklı olur.
Çocukluğumuzun takımı. Çocukluğumuzdan beri. Yani biz takımımızı şamp...
Hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin. Cami inşaatı için yardım topluyor. İşleriniz olsun.
Maç statta başlıyor, statta bitiyor. Bizim için önemli değil. Ya diyoruz işte Bataja topu alır, nasıl yapar, onu yapar, bunu yapar, kim oynasa iyi olur. Ya bu işte futbolcuları düşünüyoruz. Hep o, o hafta geçer. Hep beraber kol kola, maç söyleye söyleye, ufaktan ufaktan kimseyi rahatsız etmeden stada doğru iniyoruz.
Çıldırk bizi bu sene yine. Seviyoruz delicesine. Unutma, dön de bak şu tribüne atla. Senin kadar sevilen var mı dünyada?
Bağırmasam da belki takım kazanabilir. Ama mesela bağırdığında diyorsun ki ya çorbada belki yani benim de tuzum oldu, gaza getirdim.
Haykırıyoruz dört bir yana. İstiyoruz şampiyonluğu. İnatla haydi bastır şanlı timsahı. Kupayı yine kaldırdı.
My angel, clipped wings, I know, wonders in darkness.
Sakarya'da küme düştüğümüz gün on altı Mayıs iki bin dörtte
Mutlaka rakiplerimizden birinin tökezleyeceğine inanıyordum.
Biz kazanırız, bir şekilde yine kalırız. Hep öyle inanıyorduk.
İyi de başlamıştı. İşte bizim Okan Yılmaz'ın golü.
Son yirmi yirmi beş dakika büyük bir travma yaşadık, yaşadık, yaşadık. Maç bitti, donduk kaldık zaten.
A place where the feast never ends.
Kapalı kasvetli bir havada e, gözyaşları içinde maçın sonunu beklemeden e, koşar adımlarla ayrılmıştım.
Ee, inanamayacağınız bir şey. Yani Bursaspor küme düşüyor.
Yani büyük bir şoktu bizim için.
Bir şeyler alırken oradaki bir eşya sana düştüğünü hatırlatıyor. Atıyorum o eşya yeşil beyaz, o sana Bursaspor'u çağrıştırıyor falan. O mesela sana tekrar şey veriyor, gözyaşı döktürüyor. Ondan sonra diyorlar etrafındakiler ne oldu şimdi falan. Boş ver diyorsun.
Düştükten sonra kenetlendi insanlar yani.
İkinci ligde Mardin maçı oynayacak burada. Bilet bulamadı.
O gün o şartlarda o ortamda biri gelip bize deseydi ki işte Bursaspor iki bin dokuz iki bin on sezonunun şampiyonu olacak deseydi herhalde gülmekten ölürdük yani.
The one thing, the one thing we're all waiting for is peace on earth and an end to war. It's the miracle we need, the miracle. The miracle. Peace on earth and end to war.
İnsanların ufkunda hep vardı yani bir gün biz şampiyon olabiliriz ama bu sadece bir hayaldi yani.
Göremem diyorum, ölmeden göremeyiz biz diyorum yani. Bize nasip olmaz bu diyorum.
Şampiyonluk günü açıkçası hani bizim içimizde böyle bir acaba mı sorusu vardı.
O gün teslim oldum ben. Dağıtımdan döndüm, askeri birliğe teslim oldum. <laughs> Yani. Gitmeyecektim ben. Ozan diye bir arkadaşım var işte. Devamlı gider. Ben dedi senelerdir gidiyorum, olmaz dedi. Git dedi, ceza, ceza alırsın. Sonra gittik kapıya geldik işte. Dedim ben buradan giriyorum ama şampiyon olacak bu akşam.
Askerliğin son günüydü. Bir taraftan akşam maçı düşünüyorsun, bir taraftan askerlik bitecek, bir taraftan kız arkadaşım vardı, onu düşünüyorum.
Tabii şimdi biz öne geçtik. Fenerbahçe'nin de hemen gol haberi geldi. Sonra çok geçmeden Trabzonspor'un da golü geldi.
Ben bir baktım bir bir, o oldu, bu oldu, geçiyor dakikalar ama böyle saniyeler geçmiyor yani. Geçmiyor, oturacağız, ağlayacağız artık böyle.
seksen birinci dakikada şey yapamıyorum, e, vücudu kontrol edemiyorum artık. Yani ihtimaline karşı ama olma ihtimalini düşünerek e, vücut titremeye başladı benim.
Fenerbahçe gol kaçırdıkça kendimi böyle şekilden şekle sokuyorum. İşte masaya kalktım artık böyle duruyorum yani. Masada bu şekilde duruyorum.
Seyrediyorum, bakıyorum, tekrar çıkıyorum dışarıya. bir sıfır Fenerbahçe işte gol pozisyonu yakalıyor. Yani kulaklarımı tıkıyorum falan.
Vuruyor, direkten dönüyor. Vuruyorlar, dışarı çıkıyor. Radyo dinliyorum. Yani gitti gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
Acaba mı hani geliyor mu? Fenerbahçe maçında kulağımız.
Bir arkadaşımız radyoyla dinliyor. O da kulaklıkla. Biz şimdi hepimiz ona bakıyoruz. Bir şey soruyoruz, o sürekli bize maç bitinceye kadar bu hareketi yaptı. Bir dakika işte pozisyon oluyor. Ellerini başının arasına alıyor. Biz eyvah diyoruz. Pozisyon geçiyor. Oh yapıyor. Tekrar böyle yapmaya başlıyor falan.
Şimdi herkes bekliyor Fenerbahçe maçı bitsin diye. Bak.
Dua edenler var.
Bak. Bak. Bak şimdi.
Maç bitti.
iki bin dokuz iki bin on şampiyonu Bursaspor dedi.
Artık böyle tansiyondan yani. Yere düştüm. Ellerim ve dizlerimin üstünde. Millet de beni timsah gibi şey yapıyor zannediyor. Halbuki tansiyondan öleceğim yani.
Maçtaydım, ağlıyorum da böyle küçücük çocuklar abi niye ağlıyorsun diyorlar. Ya ağlanmaz mı dedim, ben yirmi beş senedir bekliyoruz. Şampiyonluk görüyoruz ilk defa. İnsan ağlamaz mı?
Öyle bir kaos oldu ki ortamda. Böyle geri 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 düştüm, hatta tuttular falan, tekrar kaldırdılar, doğrulttular beni falan.
Benim babam mesela elli yedi yaşında. Hani diyordu ben göremem, siz görürsünüz belki diyordu. Hani onun o ana tanıklık etmesi ve koskoca adamların altmış beş yetmiş yaşındaki adamların hüngür hüngür çocuk gibi ağlaması ya hiçbir zaman gözümün önünden gitmez yani.
İnsanlar şampiyon olduk diyor. Yok şampiyonluk ne ki ya? Şampiyon olmadık yani. Hala halüsinasyon görüyorum ben, rüyadayım yani.
Orada filmin koptuğunu hatırlıyorum böyle. Yani o filmde zaten yaklaşık bir hafta sonra yeniden yerine geldi sayılır.
Bir on on beş dakika afalladım yani, böyle şampiyon mu olduk, bir şeyler mi oldu yani, oldu bir şeyler ama ne olduğunu biz de hani şey yapamadık.
Sonra algıladım, beş dakika geçti, algıladım. Ondan sonra koşturmaya başladım. Nizamiye'ye doğru koşturuyorum.
Heykele indiğimizde ben şampiyon olduğumuzu artık tamam dedim. Yani bu kadar insan boşuna çıkmamıştır herhalde yani. Herkes birbirine aynı şeyi soruyor. Şampiyon mu olduk?
Saat dokuz buçuk yat içtiması var ama şampiyon olduk ya. Yat içtiması var, şampiyon olmuşuz. Yat, yat diyor bana. Nasıl yatacağım ki ben?
Sabah kalktık, babamla beraber kahvaltı yapacağız. O gün de şampiyonluk töreni var. Biz yine işte hangi formayı giysek, ne yapsak falan diye düşünüyoruz. Babam bana dedi ki, ne oldu dedi. Şampiyon olduk dedim. E sonra dedi. Dedim nasıl? E şimdi ne yapacağız dedi. Dedim vallahi baba ne bileyim. İşte şampiyon olduk. Vallahi dedim ilk defa şampiyon oluyorum ben yani. Ne yapılacağını bilmiyorum.
Küme düştüğünüz gün geliyor aklınıza, çektiğiniz cefalar geliyor.
E, karamsar günlerde, kasvetli günlerde işin eziyetini, ceremesini çekmiş bizler için şampiyonluk e, paha biçilmez, eşdeğeri olmayan bir hediyeydi.
Bize o duyguyu yaşattılar. Bilmiyorum bir daha yaşar mıyız ama onlara bu duyguyu bize yaşattığı için çok çok teşekkür ederiz yani.
Şampiyonlar kupalarıyla birlikte iki bin dokuz iki bin on sezonu şampiyonu Bursaspor.
Sevgiline randevu verirsin. Hiç geç kalmaz. Onun gibi bir şey. Saat on dokuzdaysa maç on dokuzda başlar. on beşteyse on beşte başlar. on altıdaysa on altıda başlar. Tam zamanında gelir sevgilin oraya.
Çiğ köfte bir lira, dürüm bir lira.
Hani Bursaspor ille de galip gelsin, ille de şu olsun bu olsun değil. Hani takım güzel oynasın, sevgilisine böyle hani bir buse versin.
God, I can't believe it. I've never been this far away from home. And oh my God, I can't believe it. I've never been this far away from home. And oh my God, I can't believe it. I've never been this far away from home.